Aa, otuz beş kişi izlemiş şeyimi, öbüründe otuz dört kişi izlemiş ve bunu iki kişi like atmış. Merhaba arkadaşlar, bugün hiçbir fikrim olmayan bir oyun oynayacağız arkadaşlar. Oyun adı Film. Ama nasıl bir film? Onu anlamadım işte. Sanırım değil diye, aha. Aha. Aa! Bir dakika. Film yapabiliyoruz. Sonra yaptığımız film burada mı oynatılıyor? Dur. Sonra insanların filmini. Aha. Yeni bilgisayar. Ye- güzel pa- paketlemesi var. Buyur, senin paketin çok güzel görünüyor. Aa, aa, bilgisayarın içine girdi. Aa, neredeyim diyor. Aha. Burada bir kapı var. Bilgisayarın içine girdi oğlum, bu ne? Aha. Kapının içine de girdi. Oh. Oo, ne oluyor lan? O uzaylıların yanına geldi ve bitti mi? O Labubu diye biri yapmış. Neyse biz de yapalım mı? Durun. Şimdi. Avatars. Aha. Birini, birini aratabiliyor muyum? Durun. Burada bir sürü kişiler var. Durun şimdi Kapibara'yı seçtim ve... Aha! Evet! Kapibara! Kapibara! Kap Kapibara. Yüz. Aha! Evet. Arkadaşlar şu an Kapibara var. Ama bir de kendimi koyayım. Evet. Bir de, bir de ben varım. Harika bir karakterim var. Kapibara'yı da büyütelim. Buna basabiliyor muyum? Ha, yirmi beş tane ticket verdi. Şimdi Kapibara diyor ki sonra ee, copy slide diyelim. Sen kimsin diyor Kapibara. Ben de diyorum ki Superman Noob diyorum ve sonra bunu siliyorum. Bunu siliyoruz ve Kapibara buraya geliyor ve ben şöyle oluyorum, bakın. Döndüreyim bir de kendimi. Ha, böyle. Bir sonraki slaytta böyle. Bir sonraki slaytta böyle. Bir sonraki slaytta böyle. Ve bir sonraki slaytta da direkt şöyle gidiyorum. Sonra aa, bitti. Tamam. Şimdi izleyebilir miyiz? Kapibara var.
Sonra aha, Noob geliyor. Diyor ki Kapibara sen kimsin diyor. Ben de diyorum ki Superman Noob diyorum ve evet, buradan gelip uçmaya başlıyorum. Evet, bunu yayınladım arkadaşlar. Yay! Yay! Evet, şimdi izleyelim bakalım. Evet. Zombi geldi. O da zombi oldu. Bitti. Ne oldu lan? Aha! Aha! Bizim filmimiz. Kapibara. Kapibara geliyor ve ne diyor? Sen kimsin diyor. Superman Noob'um ben. Sonra ve buraya çekiliyor kapibara ve ben gelip uçuyorum. Yay ben yay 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 ve uçuyorum. Bence gayet harika bir filmdi. Şimdi ben milletin filmini buradan izleyebiliyor muyum? Aha! Birisi benim filmimi beğenmiş. Durun. Aha, oha. Burada bayağı film var bu arada. Bayağı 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 var. My Movies. Aha, benim mesela bir tane var. otuz dört kişi izlemiş. Bir kişi beğenmiş. Yeah. Yeah. Takip ettiğim. Takip ettiğim ne yok. Güzel. Get out yazmış biri. Ee, başka şeyler var mı? Mesela store var. Store'dan ne yapabilirim? Öyle saçma sapan sandalye falan <laughs> alıyorum herhalde. Bakın burada millet şey yapıyor. Bu ne? Ha, donate var burada. Aha. He, buraya şey koyabiliyoruz. Film koyabiliyoruz. Sonra millet donate atıyordu. Ne oldu lan? O ses neydi? Durun. Mesela aha, ne diyorsun sen? Türk birinin filmi. Sen ne yapıyorsun? Sonra ne oldu? Kanka ne oluyor şu an? Soru kelimesi sayıyorlar. Gel Demet'e yeni. Oğlum sen yeni mi geleceksin? Üstünde silah var. D. Dostum bende siyah falan. Devamı diğer filmlerde kanka. O kadar saçma bir filmdi ki. Bu arada burayı basıp izleyebiliyorum böyle. O zaman ben bir tane daha film yapayım. Ben bir tane daha film yapayım ve size izletmeyeyim. Sadece şurada izleteyim. Ben o zaman hızlıca yapayım filmi.
A few moments later.
Evet arkadaşlar, şu anda e, filmimi yaptım ve hızlıca izleyelim sizin için. İlk başkalarının filmleri var tabii ki. Bu ne? Bu ne? Evet. Ve bizim filmimiz. Aha, Slap Tower. Ben diyorum ki hadi parkur yapayım diyorum. Sonra birisi geliyor. Diyor ki sen kimsin diyorum. Ve o da troller diyor ve beni slapliyor. Ben ve ben de uçuyorum. Ve harika filmimiz bitiyor arkadaşlar. <laughs> Bana arka... Aha! İki kişi benim şeyimi şey yapmış. İzlemiş. Ay, like atmış. Mesela kaç kişi izlemiş? Basa, bakabiliyor muyum ben? My Movies. Aa, otuz beş kişi izlemiş şeyimi. Öbüründe otuz dört kişi izlemiş ve bunu iki kişi like atmış. Mesela bir daha izleyebiliyor muyuz buradan? Aha, evet. Bir daha izleyebiliyorum. Slap da var. Let's do parkour. Bu, burada gö gözüküyor zaten. Sonra bu geliyor. Sen kimsin diyorum ben ona. Ve troller diyor ve beni slapliyor. Ve ben de uçuyorum. Bu önceki videoya bir gönderme aslında. Ve ben de uçuyorum. Neyse. Bu arada like atabiliyor muyum? O yorum yazalım. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Ee, daha bu videonun devamını istiyorsanız like atıp abone olabilirsiniz. Sizi seviyorum ve bay bay.
Gada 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 oh, I've been married a long time ago. Where do you come from? Where do you go? Where do you come from? Bacolado.